Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mirza. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, market az önce daha yeni yenilendi ve ben gördüğünüz gibi Rockabilly Mortis'i otuz dokuz taş gördüğüm gibi hemen video çekmek istedim. Bu arada Muhafız Rico gelmiş. Ee, iyi. Ama şu an konumuz Rockabilly Mortis. Tamam, Serseri Mortis geldi falan filan ama abi elli dokuz taşı iyi ki biriktirmişim. Evet, şu an gördüğünüz üzere Rockabilly Mortis'i müthiş bir kostüm. Mortis'lerin bence Serseri Mortis'ten sonra en iyi kostümü bu. Ya abi bunları hiç almak istemiyorum. Şu an Rockabilly Mortis'i gör... Aa, bir de tekrar öğrenci emzi alabilirim. Hatta önce öğrenci emzi mi alsam? Evet evet alayım mı? Kardeşim var yanımda, alayım mı Çınar?
Al.
Ee, yok almayacağım abi, ben bir biriktireceğim. Neyse, şu an konumuz o değil. Rockabilly Mortis'i hepinizin gözü önünde. Bakın yalnız benim hesabım, onu da göstereyim hop falan filan. Yani abi Rockabilly Mortis'i abi ben daha fazla uzatmak istemiyorum ya. Ya da uzatsam mı ya? Uzatayım mı?
Uzatma.
Aldım. Abi Rockabilly Mortis gördüğünüz gibi aşırı karizmatik bir kostüm. İlk defa Rockabilly Mortis'im oldu. Şunun ekran fotoğrafını alayım. Abi bence Mortis çok güzel bir kostüm. Hele bir Rockabilly Mortis. Müthiş bir şey yani. Şu an dokunalım. Mortis'e gelelim bir. <clears throat> Mortis'in zaten e, bedava bir kostümü vardı. Abi şu Mortis çok iyi bir şey ya abi. Rockabilly Mortis'im var ya. Hemen savaş topunda bir maç atsak mı?
Yok.
Atalım atalım hemen. Abi aşırı iyi bir şey ya. Bir dakika, şunu şuraya alalım. Abi çok mutluyum şu an. Rockabilly Mortis abi yani boru mu? <laughs> Abi çok güzel ya. Ben aşırı beğendim Arda. Sen beğendin mi?
Beğendim.
Abi Rockabilly Mortis'ten bahsediyoruz ya. Hani Rockabilly Mortis abi. Yalnız ne oldu internet ya? Aga be, ama onun aksesuarı varmış. Yalnız oyun mu kasıyor, bana mı öyle geliyor ya? Hani <laughs> Supercell Rockabilly Mortis otuz dokuz taş yaptı ya. O bence o yüzden oyun kasıyor olabilir. <laughs> Devam. Şöyle. Pem beni alabilir mi? Alamaz. Gol atar mıyım? Atar. Abi Rockabilly Mortis'te müthiş bir maç kazanıyoruz şu an. Abi hiç Rockabilly Mortis olmamıştı. Çok güzel, çok güzel. Şu an aşırı mutluyum. Ne diyeceğimi bilmiyorum ben. Bak, o kadar mutluyum ki anlatamam size. Anlatılmaz yaşanır ya. Siz de otuz dokuz taşınız varsa alabilirsiniz de internetin böyle olacağını ben biliyordum ki. Neyse.
Abi olsun, Rockabilly Mortis'im var. İnternet. Tamam, sinirlenmek <laughs> yok. Abi int- internet yok. Abi Rockabilly Mortis'im var ya. Bunu birçok kez söylemiş olabilirim çünkü geçenlerde bir kez daha otuz dokuz taş olmuştu, hatırlıyor musunuz? Hatırlayanlarınız vardır umarım ya. Hani şu daha yüz sekiz bit şey kahraman bibi falan vardı ya hani o güncellemede. Hani bir kez daha Mortis otuz dokuz taş olmuştu, Rockabilly Mortis. Hatırlıyorsunuzdur ya. Şimdi anımsayamamış olabilirsiniz. Normaldir. Abi Rockabilly Mortis'ten bahsediyoruz ya. Uhu, Rockabilly Mortis. yüz yedi taşlı kostüm otuz dokuz taş olmuş ya. Hadi tabi niye böyle oldu biliyor musunuz? Oyundan kaldırılacak çünkü. Ama bende var. Yalnız bu arada internet aşırı güzel çekiyor ya. Ha, tamam size. Şöyle hemen hemen çatır çutur çatır çutur harcadım. Bitti bitti. Bitti. Nasıl nasıl gol oldu o? Neyse, üzüntüsünü de görün bari. Abi şu an bence video oldu diye böyle oldu bence. Abi Rockabilly Mortis ya abi yani. Hani dostluk maçında bakalım, hani orada internet kasmıyor ya. Evet. Dostluk maçı kurulacak mı bugün? Heh. Tamam. Şimdi şurada bir bakalım hemen. Sarma yılan bilerek almadım. Hiç uğraşamam çünkü. Abi botlarla olduğu zaman bile Crow var ya. Abi şu an aşırı mutluyum. Aşırı mutluyum. Abi Rockabilly Mortis aldım ya. Ben iyi ki taşlarımı harcamamışım ya. Aşçı Mike'dan daha güzel ya. Değil mi Çınar?
Hmm.
Oyunun en güzel kostümü bu ya. Abi şöyle bir kostüm kaçar mı sence? Hani. Hani. Boru mu? Boru mu Çınar? Rockabilly Mortis.
Yo.
Bence de değil. Tamam, ben şimdi botlara karşı gol attım falan. Ya ben tanıtmak için botlarla oynuyorum yani. Bir de internet güzel çeksin. Hayırdır hocam? Aga be. Neyse çıkalım be. Şöyle görüyorsunuz abi Rockabilly Mortis. Ben bir diğer hesaplarıma bakayım geleyim. Vup. Bir hesabıma daha geldim arkadaşlar. Bakın abi şurada Mortis yok yani. Bir dakika. Pardon. Bu hesapta Mortis yok. Bakın arkadaşlar. Mortis'te e, Rockabilly Mortis indirime girmemiş. Bakın şimdi. Bakın abi Mortis yok yani. Şimdi ben bir diğer hesabıma gideyim. Arkadaşlar bir diğer hesabıma geldim ben. Şöyle şunları da alayım hemen gelmiş yani. <laughs> Bakın abi burada da Rockabilly Mortis var. Dün keşke büyük kutu açmayaydım ya. Buraya da Rockabilly Mortis alırdık. E, kısmet değilmiş demek ki. Şunu hemen alalım. Abi ben bir dakika, burada otuz beşte veriliyordu değil mi?
Aslında yirmi elmas falan halledebiliriz. Bir saniye, ben diğer hesabım. Şu an bu benim en düşük kupalı hesabım. Yani yeni açtım da. iki gün oldu. Ee, bu hesapta da bayağı ilerledim yani. Ee, şuradan hemen göstereyim hatta. Çöp hesap. Troll hesabım. Burada da bu mu oyundan gidiyordu? Gitmiyordu. Tape the Brock gidiyor değil mi? Bak, Yıldızı Colt hiç almayacağım abi. Hiç uğraşamam. Neyse abi, hemen şunu altmış yedi on katlayıcısını alalım. <clears throat> Abi Mortis'in ne olduğu hakkında en ufak fikri bile olmayanlar, yani olmayan arkadaşlarımız, e, ROCKABİLLY Mortis falan filan ne diyecekler? Arkadaşlar ROCKABİLLY Mortis oyunun en müthiş ötesi güzel kostümü yani bana göre en azından. Öyle yani. Abi bir saniye. Ne diyeyim yani? Dur, kapanışı ROCKABİLLY Mortis'le yapalım. Ben geliyorum. Arkadaşlar ben size ROCKABİLLY Mortis'i görünce şunu söylemeyi unuttum. Muhafız Rico da daha yeni geldi. Market yenilenince geldi. Hemen göstereyim size. Ee, çok müthiş bir kostüm değil bence. Altın Rico daha iyi açıkçası. Yani benim düşüncem abi. Vuruşları yani çok özelliği yok bence. Fakat ultisi çok güzel. Hoş yani. Neyse abi, gördüğünüz gibi Muhafız Rico var. Daha sonra da sanırım gelen kostüm yok, evet. Arkadaşlar bir saniye, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldik hemen. Yanında Çınar'ın da yan hesabı var. Çınar kardeşim vardı, bilmeyenler için söyleyeyim. Çınar dedi istediğim karakteri al. Maça girelim, bir ROCKABİLLY Mortis'le bir şov mu yapsak? Sen benim takımda mı olacaksın? Ha? Çınar? Benim takımda mı olacaksın sen?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar Mortis şu an benim en sevdiğim karakter oldu. Ben bilmeyenler için diğer ee, bir dakika <laughs> yalnız. Elmas kapmacaya girdik arkadaşlar. Ben bir futbol açıp geleyim.
Dikenli eldiven.
Arkadaşlar e, ben kapanışı yapayım. ROCKABİLLY Mortis'imizi de bu videoda aldık. Fötr şapkalı Mortis. Normal bildiğiniz Mortis. ROCKABİLLY Mortis. Sizin en beğendiğiniz Mortis kostümünü aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hop. Fötr şapkalı Mortis geldi. Hop. ROCKABİLLY Mortis gelsin. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye.